Efendim herkese imkansız hareketlerden <laughs> merhabalar.
<laughs>
Evet, bugün Cevahir Bey'in dansını izliyoruz. Cevahir Bey, yapın dansınızı efendim.
Yapamıyorum.
<laughs> Tipe Oğlum senin orada ne işin var?
Yardım et. Ben duracaktım, duramadım bir anda. Bir anda kurbağa bırak dedi.
Duramadı, evet kendisi. Evet, ben de boşlukta duruyorum mesela.
Ha, çıkıyorum. Ah!
Halat at, halat.
Ah!
Halat at lan bana, halat at.
Oha. Ya kaldığım yere bak ya. <laughs> Semih daha imkansız var, gel gel.
Vallahi şu an benimki daha imkansız gibi ama.
Bence gel bunu gör, daha sonra konuşalım.
Evet, yan mı duruyorsun sen orada?
Araya sıkıştım. Saçmalığa bakar mısın? Oha Enes hayvan niye buraya geliyorsun?
Ne bileyim.
Ha gayret oğlum.
Level deyince direkt üstüne
Ah, heh. Allah. Evet, evet.
Şu an
Cevahir. Bir gelsenize.
Enes'le iç içe kaldık şu an ama Enes çıktı, tam Enes çıktım. Heh, bak o daha güzel, evet.
Bir gelsenize.
Gördüm.
Ben ne yapacağım? Ben ne yapayım?
Gördün mü? Ben yine bire sıkıştım. Enes gelme gelme. Buranın sonu hayırlı değil, gelme.
Hayır hayır.
Ben bir back on track yapayım. Heh.
Ben ne yapayım en iyisi? Abi kontrak yeri var.
Lan buraya atma, atma. <laughs> Gelme, gelme. Git git.
Gel gel burası iyi gel. Gel gel burası iyi.
Efendim bu araçlar şimdi yeni gelen şeyler.
Motorpes.
Hem Motorpes hem önümüzdeki 3 Live Summit boyunca kullanabileceğimiz araçlar. Cevahir Bey Motorpes'i aldı. Başladı efendim kasmaya. Ben henüz almadım ama oynuyorum ara ara. Motorpes'i ben de alırım, tamamlarım bir ara inşallah.
Enes de aldı lütfen, araç aldı. Motorpes değil de araba aldı. Kaç yıl sonra?
Tabi tabi Enes Bey bak bak bak.
Motor pesti ne kadar mı?
Vallahi.
50 gayme bir şey.
Çok pahalı.
Sana 50 değil tabi. Senin CC'in yok. Sana bir 100 lira olur yani.
Yani sana geliş öyle.
Hayda.
Şimdi efendim görmüş olduğunuz üzere Cevahir Bey'deki araç farklı. Kendisi Motorpes tamamladığı için onda daha farklı geldi. Ram geldi. Bizdekiler Ford. Şöyle gösterelim.
Gel gel bak şöyle gel. Al fotoğraflık bak, ön tarafa al Remi. Şöyle al, şunları al sağlı sollu. Tam fotoğraflık.
Gel gel. Yaklaş Enes, yaklaş. Allah.
Gerçi bunu sonunda yapsak daha iyi. Şimdi yarım saat fotoğrafla uğraşma.
Evet, bence de, bence de. Şu an uğraşmayalım.
<laughs> Değil mi?
Şimdi efendim güzel yerlere tırmanalım Cevahir Bey. Şu kayalığa doğru bir gidelim.
Bak bu güzeldi bence.
Enes Bey çok sever böyle şeyleri.
Offroad yapacak.
<laughs> Ya.
Enes bak, GTA'da yapacaksın. Gel burada yap işte. Para kasarsın yanına.
Gel aynen ya. Bu ne ya?
Gel takıl bizde ya.
Hayda.
Buraya derken sağa durum Semih
Sizin
Evet sağdan.
kayak takın.
gözünüzü The Crew bürümüş.
The Crew bürümüş.
Enes sen de PUBG bürümüş.
Seninkinde PUBG bürüdü ama bir şey yapmadın. Oğlum göz göre göre niye geliyorsun?
Aa dur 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 dur. Şuraya çıkacağız Cevahir.
Durmuyor oğlum araba.
Bir dakika, sakin sakin.
<laughs> Bak bekle bekle, ben rampayım çekil bir. Benim arabanın önü daha büyük. Ben rampayı, beni kullanın. O öküz beni kullan dedim.
Allah. <laughs> Sen kullanılmıyorsun oğlum. Kullanım dışısın şu an.
Kullanırım. Gel gel gel.
Heh.
Heh güzel.
Bir dakika. İktir beni, vurdur vurdur.
Semih taktiği iyiydi. Semih Enes'e vur. Enes Semih'e vur. Semih kim kime vur. <laughs> Enes gördün mü? Rampa dedim sana.
Gördün. Dur.
Ha gayret.
Aa dur, ben bu işi kullanabilirim şu an.
Oo.
Kim bana gömçürdü orada?
Yok kaldırmıyor araç.
Ah.
Vurma ulan, kayaya giriyorum, vurma.
Dur dur. Semih dur, sana yardımcı olacak bir araç getiriyorum hemen. Hazır mısın?
Korkuyorum. Rampa arabamı getiriyor, ne yapıyor?
Evet.
Oha!
Aa!
Oha! Ya yavaş yavaş.
Geçiyorsun.
Arabaları çiftleştirme.
Hadi Semih.
Bırak, rahat bırak lan arabayı.
Yaparsın. Hadi aslanım. <laughs>
Yapma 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 yapma.
Hadi hazır olun. Allah.
Yapma.
Çıkamıyor lan.
<laughs> Nereye düştüm ben? Cevher çekilir misin?
Yana.
Arabam sıkıştı, Allah cezanı vermesin.
Çıkartırız gülüm.
Vurdur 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 vurdur.
Hayırdır lan? Sen beni diğer arabalar gibi mi sandın?
Hadi hadi.
<laughs> Çıktı mı?
Ben senin o bildiğin arabalardan değil. Aha sen. Hadi. Cevher çıkıyorsun.
O çıkar lan, o oraya çıkar zaten.
Dik kaldı oğlum, bu çıkmıyor.
Çıkmıyor, bozuk.
Nasıl çıkmıyor ya?
Bekle, daha namuslu bir arabam var. Bir dakika ona getireyim.
Aa dur dur. Bir dakika, ben bir şey buldum. Cevher Cevher baba.
Offroad arabasından nelere döndük ya.
Şunu getireyim. Oğlum ne yapıyorum ben? Bu arada ters kaldım. Heh.
Vurdurayım mı? Yardım istiyor musun?
Yok yok geldim. Allah Semih ne yapıyorsun lan?
Allah.
Tırmanıyordum ben ya. Beni niye vurduruyorsun? Ben çok seviyorum böyle ATV ile böyle büyük pick-up araçlarla falan bir yerlere tırmanmayı.
Sen geldin oğlum.
Çok zevkli ya.
Oo yalnız o jipin aracıymış
Haydi aslanım.
Ana
Cevher.
Ha?
eşek mi lan o?
Evet evet. Ama eşek bize gözükmeyebilir yeğenim.
Cevahir eşek var.
Eşeği saldım çayıra.
Bize gözükmez.
Gidiyor lan.
Allah nerede doğdum ya? Oo.
Nerede vurayım? Hemen nerede? Burada mı? Vurdum.
Eşeği mi?
Vurdun mu?
Şerefsiz misin lan sen?
Hain.
<laughs>
Ne yapalım? Hadi bir. Bu araçlar neydi? Rally Raid miydi Cevher Bey?
Bu yalnız güzel drift atıyor bu araç ha, söyleyeyim.
Evet şey neydi onun ismi? Rally Raid evet.
O zaman bir yarışını yapalım bunu ya. Normal ama takedown değil.
Tamam.
Onu da gösterelim bir şöyle.
Dur bekle, yanınıza geliyorum. Allah. Bir de onun amcaoğlu var Semih.
Neyin lan?
Allah.
Ne yaşıyorsun lan?
Merhaba. Semih görüntülemiyor. Bu çocuk hep böyle yerleri kaçırıyor ya.
Dur bekle, çıkıyorum.
Heh.
Ne o?
Allah.
Böyle.
<laughs>
Ha, Escalade.
Ya.
Eskale! Enes H'ye bas, H'ye bas.
Çöp araba ya.
Enes H'ye bas. Ha, aynen.
Açın yolu. FBI. Open the door.
O bunu iktiremez Cevher Bey.
Gerçi böyle dursun. Ha, kaldı. Onun yanından ittiriyor. Ne yapıyorsun? Alo. İttiremez mi? Ne dedin sen?
Yok, iktiremez.
Hadi.
Gel bakayım burun buruna bir.
Hadi.
Dur lan, dur bir dakika.
Kim kazanacaktı?
Ha, dur dur.
Aa, harbiden ittiremiyor lan.
Dur dedi. Dur dedi oğlum. Dur dedi. Dur dedi.
Ha pardon pardon. Burun buruna getir bir de yavaş yavaş. Heh.
Hadi değdim.
1 2 3.
Tamam basayım mı? Ne şu an sadece Space W mu yapıyorum? Ne yapacağım?
Ya W yap, Space W nasıl istiyorsan ona göre yap.
Tamam.
Aha. Cevher kaybediyor.
Cevher bu yer ya.
Cevher.
Bu onu yer Cevher.
Açılın gençler.
Bak işte bu hıyar. Neyse ben yarışı açayım Cevher.
Hayırdır size.
Yarış daha zevkli bunun.
İlla abimi mi getireyim?
Şşş, şşş.
İlla abimi getireyim.
Oo.
İndir o silahı yere. Heh, gel Cevher.
Ne haber yeğenim?
Enes sana da geliyor istek. Bu arada bu araçlarınız da gelin ha. Satın aldığın araçla gel Enes. Kartı yok biliyorum ama olsun.
Olsun.
Kartı <laughs> efendim Enes'le güzel bir şey keşfettik.
Olsundu. Yine de birinci olabilirdi.
Enes kaç yıl sonra offroad'a ilk defa giriş yapmış. <laughs>
Evet.
Evet.
Güzel bir tecrübeydi onun açısından da.
Açılışı daha yeni yaptım.
Evet. Enes Bey nasıl hissediyorsunuz efendim? Güzel miydi?
Kötü.
Burada yasa dışı yarış varmış.
Semih aynı arabaları mı alayım?
Kaçıyorum.
Evet evet.
Tamam o zaman bunu alıyorum. Aa kartı. Aa buna kart atma. Aa.
Ya boş ver eğlencesine ya.
Oh iyi oldu.
Kart atmamışım herhalde.
Oh. Oh. Beter ol.
Ya şimdi sen bir tokatlan da kendine gel ya.
Hadi ya hadi. Hadi beni bir geç.
Hadi hadi.
Beni bir geç.
Hadi. Come on.
Bu çocuk çok artistleniyor.
Ya sen önde başlarsın ama.
Allahu Ekber.
Aa, önde mi başladın lan? Aa önde başladın. Haksızlık var.
Sen geride başladın.
Ben anlamam. Hile var oyunda.
Ben anlamam oğlum.
Bir reset atabilir miyiz? <laughs> Ben yanlış yola gittim.
Oğlum sen de hep başlangıçta kaza yapıyorsun ya. Sen açtın
Aa
Yanlış yola gittim.
yarışı zaten.
ben birinci gösteriyor lan beni.
Yarışı sen açtın.
Oğlum crew lider sensin ya, sen verebiliyorsun retry.
Dene bakayım.
Veremiyorum, abort verebiliyorum sadece.
Ver bakayım abort verince ne oluyor? <laughs>
<laughs> Ya bir git.
Semih seni öldürürüm.
Ben birinci niye gidiyordum lan?
Ben sağa gittim oradan ya. Niye sağa gittim anlayamadım.
Semih Bey hep başlangıçta bir hıyarlık yapıyorsunuz efendim.
Evet, genelde öyle oluyor.
Maalesef.
Efendim bu arada siz de crew içeriklerini beğeniyorsanız like atarak, yorum yazarak bunları destek.
Beğenmiyorsanız da atın ki etkileşim olsun efendim.
Tabi tabi.
<laughs> Ha, şey gibi ne derler?
Aa siz ilk başta şeye basıyorsunuz.
Sahip çıkmak.
Nosa, uyanıklar.
Oğlum ilk başta basmayacaksın.
Vurdurma, vurdurma.
Nereye basacaksın?
Ben biraz hızlı mı alınca basıyorum.
Yok lan bas bas. Tam kazatmaz iyi olur.
Lan çık oğlum çık. Lan adam.
Çekinme Enes, kendim alınmış gibi bas.
Aa bununla şeye girebiliyor musun?
Havaya girebiliyorsun da.
Harita çok güzel değil mi bu arada Cevahir?
Evet bu sevdiğimiz maplerden. Beğendiğimiz maplerden.
Oo karlı karlı Enes bunu beğendi.
Yalnız kart yok, çok kanser gidiyor Allah aşkına.
Yourself, this terrain is tricky. It's easy to get wrecked.
Yavaş oğlum bu baya yavaş.
<laughs> Cevahir ne yapıyor lan sağda sağdan?
Ne bileyim.
Oğlum bu yavaş diyorsun da bu hiç gitmiyor. Benimki.
<laughs> Sen işte şoför var, şoför var.
Seninki yavaşın yavaşı.
Lan şoförle şoförün ne alakası var?
Buraya gelmeyin. O hayvan. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Araba gitmiyor.
Yalan. Süremiyor.
Aa şey takıldı bana. Aa <laughs> bak bak bak.
Ne?
Üstümde şey takıldı.
NPC bir şey yapıyor.
Hayır hayır hayır. O çıkarttığınız pano tam üstümde kaldı. Ha geçti.
Ha.
Ha o bizde gözükmez şimdi, ben biliyorum başıma geleceği.
Ah be, tam üstümde böyle kaldı onunla beraber.
Lan Semih!
The jerk.
Allah'tan el frenini çektim orada.
<laughs>
Ne oldu?
Ne bileyim uçuyordu.
Hayatım kaydı.
Ona da çarpayım diye el freni çektim Allah'tan, yoksa oturma organım da alıyordu benim de.
Ben acayip dağıldım ya.
Burası güzel. Oğlum tak niye yere ikinciliğe geldi? Ne yapıyorsunuz lan?
Ben de anlamadım.
Bir de el freni tutsana <laughs> şöyle yokuş aşağı. Lan durmuyor. Ha.
Now you're racing for real.
Durmadı lan.
Hayır!
El freni durmuyor.
Tak!
Dikkatli olun.
El freni durmuyor mu?
El freni durdurmuyor.
Kaydırıyor. Bu ne? Kayıyor.
Lan bu ne?
Oh! <laughs>
Ikınmayın. Çıkar bir yerlerden.
Oğlum bu ne?
Vallahi gidiyor. Allah.
Çok iyi bu. Allahu Ekber.
Çok bir de çok kayıyor ya. Hani şey ne derler yarışlarda şeylerde zevkli de kovalamacalarda bunlar da kanser ediyor. Whee!
Allah!
Siz hangi yoldan gidiyorsunuz lan böyle?
Yolu biz yaratıyoruz.
Dağdan dağdan.
Ne bileyim, geliyorum gidiyorum.
Cevher 290'dan fazla görmüyor. Ha kaya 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 kaya.
Burada kuralları biz koyarız.
Finish diyor. Finish.
Cevher ne yapıyor?
Did I see I was
İnşallah ağaca çarparsın. Ben çarptım. <laughs>
<laughs> Nasıl uçtum ama gördün mü?
Gördüm gördüm ruh hastası.
<laughs>
Bu ne?
<laughs>
Deli gibi uçtu.
Ben hala gidiyorum bu arada.
Allah!
Bayağı uçtum.
Hayır. Ağaca çarptım.
İyiydi bu, iyiydi.
Ben
Aha. Can kondun.
<laughs>
Enes yapıp bitirecek miydi? Bırak. Bırak bırak neyle bravo.
Bitirdim.
geçti geçti.
<laughs> Bırak neyle.
Bravo Enes. Evet efendim, güzel güzel ya.
Kurbağa bırak dedi.
Araç güzel.
Aha aha sona bak, sona bak. Vay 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 vay.
Yeah.
Hayırdır aslanı?
Alırım anahtarını Mike.
Yok Mike değil, taco.
Truck.
Taco.
hell of a race there.
Taco da yemek gibi oldu. Semih fotoğraf çekmeye yani.
Too bad.
Çekerim. Bir fotoğraf
Ayıp oluyor.
You the finish.
çekilebilir miyiz?
Çekilebilir miyiz? Ağzım kulaklarımda.
Was I right? Was I right?
Siz bu arada geçtiniz mi?
Ya.
Hayır hayır arasında da fotoğrafı manzara izliyoruz oğlum. Manzara olmadan olmaz.
Şu güzelliğe baksana ya.
Semih kamerayı açmamış, fotoğraf çekmeye çalışıyor etrafı.
Evet, güzeldi bu arada efendim.
<laughs> Kapalı ekran.
Efendim bu kadardı. Bir sonraki çeklerde görüşmek dileğiyle.
Bu kadar mıydı?
Kendinize iyi bakın. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Allahu Ekber!
Bay bay.
Allah!
Puanlar havada olmuş olabilir. Allah belanı vermesin. Mi? <laughs>
Hadi bay bay.